Şu anda bunu izlerken kıkırdağınızın tehdit altında olduğunu bilmiyordunuz sanırım. Yöntemleri attığın her adım, yöntemleri her merdiven çıkışında, yöntemleri uyurken bile eklemlerinizde sessiz bir ateş yanıyor. Yöntemleri bu, kemiklerinizin birbirine sürtünmesini engelleyen yastıklamayı aşındırıyor. Yöntemleri fark ettiniz mi? Yöntemleri geçmesi daha uzun süren o sabah tutukluğu mu? Yöntemleri ayağa kalktığınızda dizinizde oluşan çıtırtıyı mı hissediyorsunuz? Yöntemleri odadan odaya dolaşırken sizi rahatsız eden o donuk ağrı mı? Eğer elli yaşın üzerindeyseniz, kıkırdak yıkımının erken evrelerin yaşama olasılığınız yüzde altmış sekizdir. Yöntemleri ve size kimse bunu söylemiyor. Acıyı hissettiğinizde kıkırdak kalınlığınızın yüzde kırkına kadarını kaybetmiş oluyorsunuz. Peki ya size yarın değil, gelecek hafta değil, bugünden itibaren başlayacağınızı söylesem ama önümüzdeki on iki saat içinde eklemlerinizin onarımını harekete geçirebilir misiniz? Peki ya o ateşi dindirmenin ve hareket kabiliyetinizi yeniden kazanmanın sırrı zaten mutfak dolabınızdaysa, size binlerce kişiye yardımcı olan ke yiyecekleri ve teknikleri açıklamak üzereyim. Yöntemleri hastalar merdiven çıkmakta bile zorluk çekerken tekrar dağlarda yürüyüş yapabilir hale geliyorlar. Ve hayır, bunlar pahalı takviyeler veya mucizevi tedaviler değil. Bilim, strateji ve gerçekten işe yarayan şeyler hakkındaki şok edici gerçeklerle ilgili. Eğer ağrının sizi bağımsızlığınızdan mahrum etmesinden bıktıysanız, ameliyattan korkuyorsanız veya eğer sadece torunlarınızla oynamak ve gözünüzü kırpmamak istiyorsanız benimle kalın. Çünkü öğrenmek üzere olduğunuz şey, yıllarınızı harcamanız ile kaybetmeniz arasında fark yaratabilir. Altın bir sandalyede oturun veya onları sevdiğiniz şeyleri yaparak geçirin. Eklem yerlerinizi yok eden gizli ateş. Şu anda eklemlerinizin içinde neler olup bittiğini size anlatayım. Kıkırdaklarınızı pürüzsüz, parlak bir yastık, tıpkı pürüzsüz bir mermer zemin gibi düşünün. Kemiklerinizin zahmetsizce kaymasını sağlayacak şekilde cilalanmıştır. Şimdi birisinin o yüzeyi yirmi dört yedi zımpara kağıdıyla ovduğunu düşünün. O zımpara kağıdının bir adı var: kronik iltihap. Bu, kesik veya burkulmayı iyileştirmek için acele eden faydalı bir iltihap değildir. Bu farklı. Vücudunuzun termostatının yüksekte takılı kalması gibi yapacak bir şey yok alarm zillerini çaldırdı ama her şeyi içeriden dışarıya doğru yavaş yavaş pişirmeye yetti.
Peki ya kıkırdaklarınız? En kötü zamanı geçiren odur. İşte sizi doğrultması gereken kısım, fakültedeki araştırmacılar, Stanford tıp araştırmacıları, yüksek inflamasyon belirteçlerine sahip kişilerin düşük inflamasyona sahip olanlara göre kıkırdak kaybı üç kat daha hızlı gerçekleşiyor. üç kat daha hızlı. Bu, otuz yıllık bir sürecin on yılda felakete dönüşmesi anlamına geliyor. Ama ilginç ve umut verici olan nokta tam da burası. Aynı çalışma, katılımcıların iltihaplanmalarını azalttıklarında sadece yüzde yirmi beşinde kıkırdak yıkımı neredeyse durduruldu. Yavaşlamadı, neredeyse duracaktı. Bir saniye düşünün, hareketliliğinizi korumak ile kaybetmek arasındaki fark genleriniz veya yaşınız olmayabilir. Yarın sabah kahvaltıda ne yiyeceğim konusunda bir bilgi olabilir. Kimsenin duymak istemediği yirmi dört saatlik gerçek. Şimdi her yerde gördüğünüz o vaade gelelim. Kıkırdaklarınızı yirmi dört saatte yenileyin. Yaşlanan eklemlerin on binden fazla röntgenini inceleyen biri olarak çok net söyleyeyim. Kıkırdak yenilenmesinin tek bir günde gerçekleşmesi anatomik olarak imkansızdır. Çünkü cildin aksine kan damarları sistemi vardır ve bu sistem kan damarlarını taşır. Herhangi bir yaralanmaya besin sağlayan kıkırdak, yolları, tekneleri ve köprüleri olmayan ücra bir ada gibidir. Difüzyon adı verilen yavaş bir süreçle beslenir ve tıpkı suda bir sünger gibi çevresindeki sıvıdan besinleri emer. Bu süreç saatler içinde değil, haftalar ve aylar içinde gerçekleşir. Ama işte takviye şirketlerinin sizin bilmenizi istemediği sır, bilmeseniz bile kıkırdağı bir gecede yeniden inşa edebilir, yirmi dört saat içinde hasarı tersine çevirmeye başlayabilirsiniz. Ateşli yangın söndürülebilir. Derzler, ihtiyaç duydukları yapı taşlarıyla doldurulabilir. Yarın, yıllardır sahip olduğunuzdan daha az ağrı, daha az tutukluk ve daha fazla umutla uyanabilirsiniz. Asıl soru, bunun mümkün olup olmadığı değil. Soru şu, bunun için gerekeni yapmaya istekli misiniz? Altın baharat devrimi. Geçtiğimiz yıl ofisime gelen altmış yedi yaşındaki Margaret'in hikayesini anlatayım. Bir kavanozu bile açamayacak durumdaydı. Eklem yerleri şişmişti, dizleri kastanyet gibi gıcırdıyordu ve kırk yıldır en sevdiği hobisi olan bahçeciliği bırakmıştı.
Altı hafta sonra bahçesindeydi, ağrısız bir şekilde domates ekiyordu. Ne değişti? Altın protokol dediğim şeyin gücünü keşfetti ve muhtemelen şu anda baharat rafınızda bulunan bir şeyle başlayın. Zerdeçal ve karabiber. Ama sandığınız gibi değil. Görüyorsunuz, çoğu insan yemeğine biraz zerdeçal serpip günü sonlandırıyor. Bu, evde çıkan yangını su tabancasıyla söndürmeye çalışma gibi bir şey. Zerdeçal kurkumin aslında iltihapla savaşan bileşiktir. İşe yaraması için iki şeye ihtiyaç vardır. Doğru doz ve doğru partner. Bu partner, kurkuminin emilimini yüzde iki bin oranında artıran karabiberdeki piperindir. Yüzde yirmi değil, yüzde iki yüz değil, yüzde iki bin. O olmadan o pahalı zerdeçal sadece çok pahalı idrar üretmeye yarar. İşte tam olarak nasıl kullanılacağı, her gece yatmadan önce bir fincan şekersiz badem veya Hindistan cevizi sütünü ısıt, bir çay kaşığı zerdeçal, çeyrek çay kaşığı taze çekilmiş karabiber ekleyin, yarım çay kaşığı taze rendelenmiş zencefil ve bir tutam tarçın, sıcak için. Bu sadece bir içecek değil, bir ilaç. Tıbbi Kimya dergisindeki çalışmalar bu kombinasyonun bloke ettiği gösteriyor, reçeteli ilaçlarla aynı iltihaplanma yollarını etkile, ancak mideye zarar vermez. Yapılan bir araştırmada eklem ağrılarının sadece sekiz haftada yüzde elli sekiz oranında azaldığı görüldü. yüzde elli sekiz. İşte yürümek için yardıma ihtiyaç duymakla istediğin yere yürüyebilmek arasındaki fark. Ancak çoğu doktorun size söylemeyeceği bir şey var. Zamanlamanın önemi var. Bu altın sütü gece içerseniz vücudunuza kesintisiz sekiz saat iyileşme süresi sağlam olursunuz. Eklemleriniz uyurken kendini onarır ve bu kombinasyon bu süreci hızlandırır. Zencefil devrim niteliğinde bir içerik. Şimdi zerdeçalın kuzenine, zencefile değinelim. Zerdeçal itfaiyeci ise zencefil sağlık görevlisidir. Zerdeçal iltihabın ateşi söndürürken zencefil hasarı onarır. Zencefil, doğal ibuprofen, G etki gösteren gingerol adı verilen bileşikler içerir. Ancak uzun süreli kullanımda mide zarını tahrip edebilen ibuprofenin aksine zencefil onu korur. Miami Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada zencefil özünün sadece altı haftada diz ağrısını yüzde kırk oranında azalttığı görüldü. Reçeteli ilaçlara benzer ancak hiçbir yan etkisi yoktur. İşte tarifim. Her sabah bir yemek kaşığı taze zencefili sıcak suya rendeleyin. Limon ve çiğ balı ekleyin. Karışımı kahvaltıdan önce için.
Bunun üç etkisi var. Sabah tutukluğunu azaltıyor, eklemlerdeki dolaşımı iyileştiriyor ve metabolizma harekete geçiriyor. Hastalar bana sadece üç gün içinde farkı fark ettiklerini söylüyorlar. Ancak zencefilin taze olması çok önemlidir. Toz zencefil etkisini büyük ölçüde kaybeder. Taze zencefili dondurucuda saklayın. Dondurulduğunda daha kolay rendelenir ve aylarca saklanabilir. Beklenmedik eklem şifacı. Şimdi sizi şaşırtacak bir şey var. Bağırsaklarınızın sağlığı, eklemlerinizin sağlığını belirler. Kulağa çılgınca geliyor biliyorum ama okumaya devam edin. Bağırsaklarınızda yüz trilyon bakteri bulunuyor. Bu sayı Samanyolu'ndaki tüm yıldızlardan daha fazla. Bu bakteriler dengeyi kaybettiğinde duvardan sızan toksinleri serbest bırakırlar bağırsaklarda, iltihaplara neden olur ve özellikle eklemlerde olmak üzere her yerde iltihaplanmaya yol açar. Bilim insanları buna sızdıran bağırsak adını veriyor ve bu evinizde kırık bir kanalizasyon borusu olması gibidir. Her şey kirlenir. Rochester Üniversitesi'nden çığır açan bir çalışma, şu hastalığı olan kişilerin sağlıklı bağırsak bakterilerinin eklem ağrısına etkisi yüzde kırk üç daha azdı ve bağırsak sağlığı kötü olanlara göre yüzde altmış yedi daha fazla hareket kabiliyetine sahipler. Ama asıl mesele şu, bağırsak bakterilerinizi sadece yetmiş iki saat gibi kısa bir sürede dönüştürebilirsiniz. Sır mı? Fermente gıdalar. Mide asidinde ölen pahalı probiyotik haplar değil, gerçek, canlı gıdalar. Lahana turşusu, kimçi, kefir, miso çorbası. Bu besinler sadece iyi bakterileri artırmakla kalmıyor, aynı zamanda iyileşmeye elverişli bir ortada yaratıyor. Öğle yemeğinde sadece iki yemek kaşığı lahana turşusu ile başlayın veya sabahları küçük bir bardak kefir. Bir hafta içinde şişliğin azaldığını göreceksiniz. İki hafta içinde eklemlerinizdeki sertliğin azaldığını fark edeceksiniz. Bir ay içinde kendinizi on yıl geriye gitmiş gibi hissedebilirsiniz. Kalça ağrısı nedeniyle artık golf oynayamayan yetmiş iki yaşındaki Robert adında bir hastam vardı. Her gün akşam yemeğinde kimçi yemeye başladı. Altı hafta sonra on sekiz delik oynadı. Ameliyatsız, enjeksiyon yok. Sadece lahana turşusu. Bazen en güçlü ilaç eczaneden gelmez. Kemik suyunun büyük atılımı, eklem onarımı hakkındaki düşüncelerinizi sonsuza de değiştirecek bir şeyi sizinle paylaşmama izin verin. Büyükannenizin tavuk çorbasının size kendinizi daha iyi hissettirmesinin bir nedeni vardı ve bu sadece A değildi.
yirmi dört saat boyunca yavaş pişirilen gerçek kemik suyu eklemleriniz için sıvı altındır. Kemikler uzun süre pişirildiğinde sihirli bir şey gerçekleşir. Kolajen, glukozamin, kondroitin ve içerdikleri mineraller sıvı içerisinde çözünür. Kıkırdak yapı taşlarını adeta içiyorsunuz. Ancak çoğu insanın yaptığı hata şu: herhangi bir et suyunun işe yarayacağını düşünüyorlar. Karton kutuda gelen sulu şemi kullanışsız. İki saatte pişen kemik suyu mu? Yeterli değil. Bağ dokusu fazla olan kemikleri eklem, bacak, boyun en az on iki saat, tercihen yirmi dört saat pişirmeniz gerekiyor. Mineralleri çıkarmak için iki yemek kaşığı elma sirkesi ekleyin. Soğan, sarımsak ve otları ekleyin. Kaynamaya bırakın. Eviniz harika kokacak ve eklemleriniz size teşekkür edecek. Günde bir fincan, işte bu kadar. Isıtın, içine biraz deniz tuzu ekleyin ve çay gibi için. Üç hafta içinde hastalarım dizlerinin tekrar yağlandığını hissettiklerini söylüyorlar. Parmakları takılmadan hareket ediyor, yataktan inlemeden kalkabiliyorlar. Bu pek de yaygın bir efsane değil. Pennsylvania Eyalet Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma, insanların kolajen açısından zengin kemik suyunu günlük tüketenlerde ise yüzde kırk oranında iyileşme görüldü. on iki hafta sonunda eklem esnekliğinde yüzde artış ve eklem ağrılarında yüzde otuz sekiz azalma görüldü. Bunlar hiç de küçümsenece rakamlar değil, hayat değiştiren sonuçlar. Ve işte bir sır, bunu yavaş pişiricide hazırlayın. Yatmadan önce hepsini yapın, uyandığınızda eliniz sıvı altın olacak. Congelalo en cubiteras. Eklem ağrılarınıza anında çözüm için sıcak suya iki buz küpü atın. Hiçbir mazeret yok. Haçlı kalkanı brokoli sadece bir sebze değil, aynı zamanda bir ilaç fabrikasıdır. İçeriğinde kıkırdağı tahrip eden enzimi bloke eden sülforafan adlı bir bileşik bulunmaktadır. Düşünün, brokoli yediğinizde eklemlerinizi adeta bozulmaktan koruyorsunuz. Ama işin püf noktası şu, sülforafanın aktive edilmesi gerekiyor. Brokoliyi doğrayıp pişirmeden önce kırk dakika dinlendirin. Bu, mirosinaz adı verilen bir enzimin öncül bileşikleri aktif sülforafana dönüştürmesini sağlar. Bu adımı atlarsanız faydaların yalnızca yüzde onunu elde edebilirsiniz. Hafif buharda pişirin, asla haşlamayın. Kaynatma işlemi sülforafan yok eder. üç dakika buharda pişirmek idealdir. Hala parlak yeşil ve hafif çıtır çıtır olacaktır. Limon suyu ekleyin. C vitamini emilimi yüzde otuz oranında artırır. Haftada en az üç kez tüketi karnabahar, Brüksel lahanası, lahana ile karıştırın.
Turpgiller familyasından olan tüm sebzelerin bu koruyucu etkisi vardır. Günde bir porsiyon kıkırdak yıkımını yüzde yirmi beşe kadar yavaşlatabilir. İltihabın gizli tetikleyiciler. Şimdi sizi çok önemli bir konuda uyarmam gerekiyor. Doğru olan her şeyi yapabilirsiniz. Tüm iltihap önleyici yiyecekleri yiyin, kemik suyu için, mükemmel egzersiz yapın ve gizli noktaları yok etmezseniz yi başarısız olursunuz. Şeker en büyük düşmandır. Her şeker tükettiğinizde glikasyon adı verilen bir süreç tetiklenir. Şeker moleküllerinin kolajene yapışarak onu kırılgan hale getirdiği bir yapıdır. Bu, esnek kauçuğun sert plastiğe dönüştürülmesi gibi şey. Bir kutu gazozun içindeki şeker, eklemlerde kırk sekiz saat boyunca iltihaplanmaya neden olacak kadardır. İşlenmiş bitkisel yağlar, mısır, soya, ayçiçeği da neredeyse aynı derecede kötüdür. İltihabı artıran omega altı yağ asitleri bakımından zengindirler. Ortalama bir insan omega üçten yirmi kat daha fazla omega altı tüketiyor. Bu, yirmi itfaiyecinin yangın çıkarmaya çalışması ve sadece birinin söndürmeye çalışması gibi bir şey. Beyaz ekmek, beyaz pirinç, beyaz makarna, bu rafine karbonhidratlar dakikalar içinde şekere dönüşür. İnsülini artıran ve sitokin ad verilen iltihap kimyasallarının üretimini tetikleyen bir maddedir. Tam tahıllara veya daha iyi tatlı patates ve kinoaya geçin. Ama herkesi şaşırtan şey şu, patlıcangiller. Domates, biber, patlıcan, beyaz patates. Eklem ağrısı çeken insanların yaklaşık yüzde yirmisinde bu besinler iltihaplanmayı tetikleyen alkaloidler içerir. İki hafta boyunca bunları ortadan kaldırmayı deneyin. Eğer ağrınız azaldıysa tetikleyiciyi bulmuşsunuz demektir. Peki ya yapay tatlandırıcılar? Çözüm onlar değil. Bağırsak bakterilerini değiştiriyorlar ve bunun eklem iltihabına neden olduğunu artık biliyoruz. Stevia iyidir, keşiş meyvesi daha iyidir. Ancak damak tadınızı yeniden eğitmeniz e iyisidir, ilave şeker içermeyen yiyeceklerin tadını çıkarın. Hareketin tıbbı, size şimdiye kadar söylenenlerin tam tersini söyleyeyim. Dinlenmek eklemleriniz için en iyi şey değildir. Aslında tam bir dinlenme yapabileceğiniz en kötü şeydir. Kıkırdağı sünger gibidir. Hareket ettiğinde eski sıvıyı dışa sıkar ve yerine besin açısından zengin taze sıvıyı emer. Hareket etmediği zaman o sünger kurur ve çatlar. Sabahları eklemlerinizin daha sert olmasının sebebi budur. Bütün gece hareketsiz kalmışlardır. Ama asıl mesele şu, doğru türde hareket. Yüksek etkili egzersizler eklemleri zorlayarak onları teslim olmaya zorlar. İhtiyaç duyulan şey benim sıkıştırma ve gevşetme dediğim şeydir.
Nazik bir hareket besin pompalayan ve atık ürün kaldıran ritmik bir sistemdir. Havuzda yürümek mükemmeldir. Su, ağırlığınızı destekler ve direnç sağlar. Haftada üç kez on beş dakikalık egzersiz eklem ağrılarını yüzde kırka kadar azaltabiliyor. Havuza gidemiyor musun? Şunu deneyin. Bir sandalyeye oturun ve ayaklarınızı yirmi kez esnetin ve uzat. Size çok basit mi görünüyor? Bu hareket diz ve kalça eklemlerine herhangi bir darbe olmadan sıvı pompalanmasını sağlar. Veya duvar oturmasını deneyin. Sırtınızı duvara yaslayarak ayakta durun. Dizleriniz kırk beş derecelik bir açıya gelene kadar aşağı doğru kayın ve on saniye bekleyin. Bu, kıkırdaklara zarar vermeden eklem çevresindeki kasları güçlendirir. üç tekrarla başlayıp zamanla on tekrara kadar çıkabilirsiniz. Tai Chi olağanüstüdür. Dengeyi, esnekliği ve eklem sağlığını iyileştiren yavaş, kontrollü hareketler. Yapılan araştırmalar eklem ağrılarını yüzde otuz beş oranında azalttığını, eklem fonksiyonlarını ise yüzde kırk oranında iyileştirdiğini gösteriyor. Bir ders bul veya çevrimiçi videolar izle. Haftada üç kez yirmi dakika egzersiz yaparak eklemlerinizi dönüştürebilirsiniz. Hareket egzersiz değil, ilaçtır. Ve haplardan farklı olarak yan etkisi daha fazla enerji, daha iyi uyku ve daha iyi ruh halidir. Omega üçün sırrı, işte sizi şaşırtabilecek bir şey. Eklem ağrınız aşınma ve yıpranmadan kaynaklanmayabilir. Yanlış yağ türünden kaynaklanıyor olabilir. Vücudunuzdaki tüm hücreler yağdan oluşan bir zarla sarılıdır. O zar iltihaplı yağlardan oluştuğunda her hücre küçük bir iltihap fabrikasına dönüşür. Ancak iltihap giderici omega üç yağ asitlerinden oluştuğunda her hücre bir iyileşme merkezine dönüşüyor. Yabani somon, sardalya, uskumru, bunlar sadece balık değil, aynı zamanda güçlü iltihap gidericilerdir. Ama size kimsenin söylemediği bir şey var. Terapötik bir doza ihtiyacınız var. Haftada bir porsiyon somon yeter değil. Haftada en az dört kez omega üçe ihtiyacınız ve balıktan nefret mi ediyorsunuz? Öğütülmüş keten tohumu ve chia tohumu da işe yarar, ancak daha fazlasına ihtiyacınız var. Sabah smoothie'nize iki yemek kaşığı öğütülmüş keten tohum ekleyin. Öğleden sonra yoğurdunuza bir kaşık chia tohumu ekleyin. Gece atıştırmalık olarak kuru yemiş veya kaliteli bir balık yağı takviyesi almayı düşünebilirsiniz. Ama ucuz ve kendini tekrar edecek bir şey değil. Moleküler olarak damıtılmış, üçüncü taraflarca test edilmiş ve en az iki gram E ve D H A içeren bir ürün arayın. Emilimi artırmak için yemeklerle birlikte alın.
Omega üçler otuz günde eklem sertliğini yüzde yirmi beş oranında azaltabilir ve hareket aralığını yüzde on beş oranında iyileştirebilir. Ama asıl sihir şu, ruh halinizi, hafıza sağlığınızı da iyileştiriyor. Sadece eklemlerinizi değil, tüm vücudunuzu kurtarıyorsunuz. C vitamini ile bağlantısı, çoğu insanın gözden kaçırdığı önemli bir şey var. Tüm takviyeleri alabilirsiniz dünyada kolajen miktarı çok A, ancak C vitamini olmadan vücudunuz bunu kullanamaz. C vitamini kolajen üretimini ateşleyen kıvılcımdır. Onsuz motor çalışmaz. Ancak tüm C vitaminleri aynı değildir. Çoğu takviyede bulunan sentetik askorbik asit nedir? Vücudunuz sadece yüzde yirmisini emer. Kırmızı biber, kivi, çilek ve turunçgiller gibi tam gıdalardaki C vitamini, vücudunuz yüzde seksen ile yüzde doksana emer. Kırmızı biberde portakalın üç katı kadar C vitamini vardır. Salatalarda çiğ olarak tüketin veya hafifçe soteleyin çünkü sıcaklık C vitaminini yok eder. Kivi mükemmel bir meyvedir. Maksimum fayda için kabuklarıyla birlikte tüketin. Evet, deri. C vitamini içeriğini üç katına çıkarır ve faydalı lif ekler. Stratejik orucun gücü bu, sizinle paylaşacağım en güçlü araç olabilir ve tamamen ücretsizdir. Takviye satın almaya veya özel gıdalar hazırlamaya gerek yoktur. Yemek saatlerinizde bir değişiklik yapmanız yeterli. Aralıklı oruç, sekiz saatlik bir pencerede yemek yemeyi içerir ve on altı saat oruç tutmak, otofaji adı verilen bir şeyi tetikliyor. Bunu vücudunuzun geri dönüşüm programı olarak düşünün. Oruç sırasında hücreleriniz hasarlı proteinleri ve hücresel kalıntıları tespit eder ve bunları parçalara ayırır. Bunlara kıkırdağı tahrip eden iltihaplı bileşikler de dahildir.